yetmiş engelli.
Evet.
Allah için vatana hizmet edeceksen gel başa. Ben bugün muayene olamadım abla. Aha.
Ses.
Muayene olamadın.
Eğer to bak AK Parti'de üyeyim. Gelsin aha, Taner'e de söylesinler. AK Parti üyeyim. Özgün'den söylüyorum. Yani torpille mobile demesinler Meral abla. Bak ben bugün muayene olamadım işte.
Niye ki?
Gelsin desinler ki böyle böyle desinler. Olamadım abla. Param da yok, pulum da yok, almayın içeri. Ama vatana hizmet edeceksin abla, gelin başa.
Vay be.
Tayyip çıksın karşıma desin ki, Tayyip de benim oyumuna giriyor başa. Eğer torpil şerefsizim şerefsiz, bak yüzde yetmiş engelli. Değil ki Orhan senin engelli maaşını silerler.
Evet doğru.
Silsin ya. Ben Doğu'da askerlik yaptım Meral abla. Ben vatanımızı satmadım.
Vay be.
Ben kimseyi satmadım. Tayyip de gelsin desin ki Tayyip abi, Sayın Cumhurbaşkanı, Orhan derdin ne desin ya? Bu milletin derdi var ablacığım. Tarım, çiftçi. Meral abla yemin ederim bazı diyorlar ki program yapıyorlar haberlerde. Meral Akşener veya da Cumhurbaşkanı veya da Süleyman Soylu işte neyse bütün partiler. Torpili adam diyor. Abla ben yemin ederim torpili değilim. Kur'an'ı değer basım, bak çeksinler. Ama namus ve şerefimizden yemin ederim ben doğuda askeri yaptım, vatanımı da satmadım. Seve seve canımı da veririm. Ama bu garibanlara, milletvekilleri, müsteşarlar, derin, derin devlet nasıl varsa abla sahip çıksın. Bu millet her zaman doğruların peşinde Meral abla. Sayın ablacığım, sayın ana.
Durum nasıl?
Durumu, aa çocuk benimle geleceğinden kaygılı konuşuyor yani.
Onun için soruyorum.
Yani bu yaşta oturuyoruz. on yedi yaşındaki çocuk benimle geleceğinden umudu olmadığını söylüyor.
Biz yeri geldi M H P'ye oy verdik. Yeri geldi AK Parti'ye oy verdik. Yeri geldi Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde işte Cumhur İttifakı'na oy verdik. Bu şekilde de gidiyor, gidiyor. Bu şekilde de gözlemliyoruz. Ama benim söyleyeceğim bir şey var. Yani bu içimde bir ukde olarak kalsın istemiyorum. Ben sadece şunu merak ettim. Cumhurbaşkanımızı Netanyahu'ya benzettiniz. Buna ben çok içerledim. Yani böyle derken acaba bu muhalefet olmak için mi böyle dediniz? Ya da dünya kamuoyunda başka bir şey yapmak için böyle bir şey dediniz? Ben çok merak ettim. Son olarak da ben şu anda troll mu oluyorum?
Canım kardeşim. Hayır.
Size bu soruyu sormakla.
Hayır ya, canın istediğini sor.
Yani linç edilmem değil mi ben efendim?
Canın istediğini sorabilirsin.
Güzel. Yani gülmeler bunu anlaşılıyor. Belki de linç edileceğim ben ama benim burada garantörüm Meral Akşener'dir. Bunu da söyleyeyim. Aynı ithamları Fethullah Gülen'e de söyleyebilir misiniz? Veya başka birilerine veya Netanyahu'ya da kanlı bir diktatördür diyebilir misiniz? Bilmiyoruz.
Netanyahu kanlı bir diktatördür.
Bravo.
Başka bir şey.
Evet.
Fethullah Gülen bir terör örgütünün başıdır.
P K K bir terör örgütüdür, ayrılıkçı bir terör örgütüdür. Başka kimleri sayayım? Da DAEŞ, DAEŞ neler vardıysa.
Daha şeye kadar gidebiliriz, Demirtaş'a kadar gidebiliriz ama neyse o ayrı o şey.
Bunların her birini, bak her birini sayalım.
Evet.
Hepsi için bunları söyleyebiliriz. Şimdi sen bir seçmensin.
Evet.
Ben de bir siyasetçiyim.
Evet.
Ben senin oyunu istemeye geldiğim gün sen bana canın istediğin her şeyi sormak, söylemek hakkındır.
Evet. Evet.
Bu dükkanın içinde de ben cümleye nasıl başladım?
Evet. Evet.
İktidarı yermiyorum, kendi partimi örmüyorum falan. Ama buna rağmen, çünkü dükkan içinde bunu yapmıyorum ben, dükkanların içinde.
Biz de öyle. Evet. Evet efendim. Evet. Evet.
Müşterileri rahatsız etmeyeyim diye.
Evet.
Dolayısıyla o sonra yarın arkadaşlarımız sizden o istemeye geldiğinde kıyma yapabilirsiniz. Orada bir sorunumuz yok.
Evet.
Ama sen bana bunları sorup bunları kanaat olarak, hüküm cümlesi olarak bak ya canım kardeşim, bak sevgili oğlum, sevgili oğlum, bak hüküm cümlesi olarak koydun.
Hüküm olarak değil efendim. Yani ben birebir siz söylediniz, siz size sordum. Evet tamam dinliyorum. Evet.
Ben de diyorum ki sana saygı duyuyorum.
Evet.
Bak sana saygı duyuyorum ama benim o sözlerimi yeniden dinler ya da okursan ne yaptığımı, ne yapmak istediğimi anlarsın ama ikna olmazsan da can baş üstüne.
Teşekkür ediyorum ben de. Ben de.
Çünkü seçmen veli nimettir.
Evet. Yani bir
Bu çocuğun bu yanını mümkünse duyurun, yayınlayın. Sebebi ne biliyor musunuz? Bak şu anda onun kadar samimiyetle yukarısına dair cümle kuran olmadı.
Evet.
Seçmenden bahsetmiyorum, çevresindekilerinden bahsediyorum.
Ya burada gerçekten içimiz yan.
Bak içi yandı, çocuğun içi yandı. Oğlum için yanıyor. Bak saygı duyuyorum sana.
Vallahi içimiz yandı. Yani gel.
Yani vergiler yüksek, yani elektrik faturası şu an bin yüz lira, bin iki yüz lira buraya bir elektrik faturası geliyor.
Evet.
Yani bin yüz lira, bin iki yüz lira eskiden yani üç yüz beş yüz ödüyorduk, şu an bin yüz lira ödüyoruz. Yani vergiler yüksek.
Elektrikten çok şikayet var.
Yani elektrik olarak, vergi olarak zamdan da şikayet var.
Zamdan çok şikayet var.
Şimdi te-
Ee, şeyden, sizinki belki sigortalıdır. Ee, Bağkur primlerinden çok şikayet var.
evet. Onlar da bin iki yüz bin üç yüz lira. Yani iki üç kişi çalıştırdığın zaman daha yüksek oluyor.
Yani ondan çok şikayet var. Şunları gelirken sürekli, yani ne satıyorsanız satın, ister onu ister bunu fark etmiyor.
Evet. Bu hafta beş dolar alıyorsak önümüzdeki hafta yedi dolar oluyor. sekiz dolar oluyor.
Öyleymiş, evet. Ondan şikayet
Yani
Her şey
var.
onlarla ilgili sıkıntılar var.
zamlı.
Alım gücünün düştüğünden şikayet var.
Cihazlarla ilgili sıkıntı var. Evet. Taksit oranıyla alakalı sıkıntılar var. Yani taksit oranları çok düşük. Bir kahvaltı yani zor.
Ben asgari ücretle geçiniyorum efendim.
Zor yani.
iki bin sekiz yüz lira ev kira. Ee, bir tane annem var.
Bin lira kira veriyorsun çarşamba gibi bir yerde.
Yok. Mümkün değil.
Ne kadar et alıyorsunuz haftada veya yani ayda, neyse ya et alıyor musunuz?
Bir ya da iki kere aldıysak iyi.
Yok et, et nerede?
Ayda.
Et nerede?
Sizde de mi aynı?
Yok et olayı ya kurbandan kurban öyle bir et olayı yok yani şu an. Kimsenin alabilme gücü yok.
Kızlar siz evli misiniz?